Çarşamba,
Perşembe,
Cuma,
Cumartesi,
Pazar, Pazartesi.
Şimdi günler böyle saymakta bir problem yok. Ama şimdi eğer ünlü harfler değişseydi ne olurdu? Yani bütün ünlü harfler İ olacak şekilde devam edecek.
Çirşimbi,
Çirşimbi,
Cimi,
Cumartesi,
İzmir,
Pazartesi, Sili,
Çirşimbi,
Pirşimbi.
Şimdi bütün ünlü harfler O olacak şekilde devam edecek.
Como.
Yomo.
Toso.
Pozor.
Pozortosu. Solo.
Şimdi ayları sayalım mı? Bir de ayları saymak istiyoruz. Mürt,
Nisün, Hüzürün,
Müyüz,
Hümüz,
Ağustos,
Ülül,
Üküm, küsüm. Evet.
Ürülük.